Ne güzelmiş çekirdeği bardak hesabıyla aldığımız günler. Bakkaldan tabakla reçel aldığımız, yarısını yolda döke döke yediğimiz yoğurtlar. Teneke kutularında buram buram kokan bisküviler, gofretler. Çayı, şekeri ödünç istemekten utanmadığımız, kimseyi evindeki eşyaları için küçümsemediğimiz, dört beş kardeşin aynı tabaktan yemek yiyip kolay kolay hasta olmadığı zamanlar. Komşu amcadan azar işitip öğretmenden sıra dayağı yediğimiz, mızıkçılık yapanla küsüp ertesi gün unutarak el ele oyuna daldığımız zamanlar. Gamsız, dertsiz, tasasız, hepimizin biz gibi olduğu, herkesin herkes gibi olduğu zamanlar.